Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, arkadaşlar e, bugün sizlerle birlikte Instagram'dan soru cevap yapacağız.
Evet arkadaşlar, soruları sordunuz, biz de şimdi cevaplayacağız.
Hadi geçelim videoya.
Bakayım. Adınız nedir acaba?
Arkadaşlar,
Benim arkadaşlar, benim adım Ahmet.
arkadaşlar benim adım Yusuf. E, biz adımızı çok belirtmiyoruz çünkü kanalın ismi gereği, yani Kuzen Tayfa ve Instagram'da Kuzen alt T M olduğu için biz ona isimlerimizi hitap ediyoruz ama isimlerimizi hiç videoda söylemiyoruz.
Aynen. Aynen. Nerede yaşıyorsunuz? Arkadaşlar Kastamonu ilin e, İnebolu ilçesinde yaşıyoruz.
Yaşıyoruz. Evet arkadaşlar. Üçüncü soru. Sizin en büyük takipçinizim.
Evet, Kasım diye bir arkadaşımızdan gelmiş.
Hmm. Te- çok teşekkür ederiz buradan ona.
Aynen. Nasıl bu hızla bu kadar büyük oldunuz? Arkadaşlar biz de bilmiyoruz yani, video attık.
Evet, sizin sayenizde arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Abone olup ve takip ettiğiniz için sağ olun arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun süresini uzatmayı düşünüyor musunuz diye şey olmuş. Evet arkadaşlar, biz aslında uzun video çekmeye çalışıyoruz ama e, montajlarını yaparken videolar böyle kısılıyor. Mesela beş dakikalık video çekiyoruz. Ama onun montajında bazı şeyleri kır kes derken o bir dakikaya kadar düşebiliyor bazen.
Aynen arkadaşlar. Ama uzun çekmeye çalışacağız artık. Sizin de bu ara iyi bayramlar.
Aynen arkadaşlar, bayramınız kutlu olsun.
Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Ee, bir sonraki soruya geçelim. Kışkırtmanın devamı gelecek mi diye soru gelmiş.
Aa, <laughs> kışkırtma arkadaşlar gelir.
Arkadaş yani gelir, siz istiyor isterseniz yani gelir, tabii ki de gelir kışkırtma videoları.
Gelir yani. İlerlerde gelir yani. İsterseniz gelir.
Burcunuz ve burcunuzun özelliklerini taşıyor musunuz diye bir soru gelmiş.
İlk önce sen söyle burcunu.
Arkadaşlar ben Aslan burcuyum. Ee, yani aslan ben burcunun evet bazı özelliklerini taşıyorum. Mesela genellikle aslanın burcular agresif olur. Ben de biraz agresif birisiyim. Yani sinirliyim diyelim. Ondan sonra yani agresifim yani. Bu kadarını biliyorum.
Arkadaşlar. Ben de arkadaşlar balık burcuyum. Biraz duygusalımdır. Gerçekten taşıyorum. Yani doğru bence.
Evet.
İleriki soruya bak.
Ee, sen oku.
Aynı yaşta mısınız?
Evet arkadaşlar, ikimiz de on üç yaşımıza gireceğiz.
Aynen arkadaşlar. Sonra sorun devamı. Sizi çok sevdim. Videolarınız devamını bekliyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar e, biz tem ben Temmuz ayında doğdum. Ahmet de Mart ayında doğdu.
Aynen arkadaşlar.
Bunlar da bir şey yapalım.
Birbirinizi ne kadar tanıyorsunuz? İkinci video gelecek mi? Öncesi çok eğlenceliydi. Arkadaşlar gelir ve
Yani gelir arkadaşlar, siz isterseniz biz bu video istiyoruz diye isterseniz biz şey yaparız, çekeriz.
aynen gelir yani. Ama güzeldi değil mi arkadaşlar?
İlk videomuzda. Neden böyle bir şeye başladınız?
Neden?
Arkadaş
Ee, böyle karantinada duruyorduk Yusuf'la beraber.
evet.
Bir gün böyle bir yemek yiyorduk. Sonra aklımıza birden bir Instagram hesabı açmak geldi. Ee, öyle bir kanalımız olsun dedik.
Evet.
Sonra Instagram hesabı açınca YouTube hesabı da açtık. Sonra Yusuf'la beraber Yu- aynen YouTube'dan video falan atmaya çalıştık.
Bu işleri büyütmeye çalıştık. Evet.
Ama bence güzel bir şey yani.
Evet arkadaşlar. He. Ee, biz bize sürpriz sürpriz videolarınız var mı? Evet arkadaşlar, yakında bir tane çok büyük bir güzel bir sürpriz videomuz var.
Evet arkadaş, çok büyük var.
Çok mutlu olacaksınız.
Evet arkadaşlar.
Biraz gecikebilir ama sizin.
Bir böyle dört yüz takipçi abonemiz fazla olunca olur.
Evet arkadaşlar, siz takip ol, takip edip abone olursanız biz size o hediyeyi açıklayacağız.
Hmm. Sonraki soru.
Birisi çocuklar her gün video, yeni videolar atın demiş.
Arkadaşlar yani atmaya çalışıyoruz da o kadar da her gün atamıyoruz yani.
Evet. Aynen arkadaşlar, atmaya çalışıyoruz çünkü biz de biraz e, ders çalışıyoruz. Yani bazen aksayabiliyor ama ikinci gün telafi ediyoruz.
Aynen.
Onun yerine iki üç video çekmeye çalışıyoruz. Bazen çekiyoruz. Mesela YouTube hata veriyor. Öyle şeyler de oluyor arkadaşlar.
Aynen, bazen olmuyor.
Hmm. YouTube'a hangi istekle başladınız? Arkadaşlar biz YouTube'a yani karantinada durduğumuzda canımız, canımız sıkıldığı için başladık.
Aynen dediğimiz gibi.
Yani çok şey isteğimiz yoktu da. Öyle arkadaşlar.
Yani böyle videolar çekil, çekesimiz geldi.
Aynen arkadaşlar.
Biz de çekelim veya bir olur dedik. Sonra çektikten sonra bayağı bir talep oldu. Hani bir bayağı bir abone geldi birdenbire. Biz de devam edelim dedik yani.
İkinize aynı olan iki özelliği.
Aa.
Arkadaşlar bizim aynı olan iki özelliğimiz.
Beni bizim bence
Bence birincisi basketbol oy- oynamamız.
basket oynamak. İki ne olabilir?
İkincisi de masa tenisi oynamamız.
Aa, olabilir aynen.
Masa tenisi ve langırt oynamamız. Biz yani oyunlardan gidersek böyle oluyor.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada langırt videosu istiyorsanız yorumlara yazın.
Yani arkadaşlar bilgisayarda mesela Zula, onun tarzı oyunlar istiyorsanız biz onları da çekebiliriz. Yani siz istediğinizi söyleyin. Konuşamadım.
Çocuklar siz <laughs> evcil hayvan besliyor musunuz? Evet arkadaşlar, Ahmet'le benle iki tane, aynen iki tane muhabbet kuşumuz var.
Kuş, kuşumuz var. İki tane. İstiyorsanız kuşlarımızı size gösterebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Atabiliriz istiyorsanız. Yani yorumlara gelsin derseniz atabiliriz yani.
Aynen arkadaş. Ee, arkadaşlar son soru, tele, telefon oyunları gelsin. Evet arkadaşlar, telefon oyunları siz isterseniz gelin.
Telefon oyunu. Aynen. Bir tane zaten gelecek. Bugün çektik Brawl Stars.
Aynen. Brawl Stars mesela, Clash Royale, Clash of Clash. Onun o tarz oyunlar isterseniz bunlar da gelir.
Aynen.
Yani siz bize söyleyin arkadaşlar, biz onları çekmeye çalışırız.
Aynen.
Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Dediğimiz gibi size çok büyük bir sürpriz videomuz var.
Aynen. Çok takipçi ve abone olursak beğenilerimizle.
Evet. Arkadaşlar biz yükselişe geçersek biz size bu videoyu söyleyeceğiz.
Aynen. Ama aşırı büyük arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar, çok sevineceksiniz.
Çok güzel bir video.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Zili açın. Hadi iyi bayramlar.
Arkadaşlar az önceki videonun kahramanı olan Çiçek.
Arkadaş.
Şu an yemeğini yiyor.
Aynen. Abi burada otlatıyor. Yemeğini yiyor. Bana dedi buydu arkadaşlar.
Çiçek. Evet, az önceki videonuzun kahramanı Remix Baba.
Aynen arkadaşlar. Burası da bizim böyle kulübe gibi bir şey yaptık. Burada içeride oturuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böyle tüp falan var. Çay falan içiyoruz arkadaşlar.